Bu da bir sütun. Fakat dikkat ederseniz sanki sanki bu yukarıdakiyle bir bağlantısı varmış gibi yapılmaya çalışmış. Olabilir. Hiç önemli değil. İki sütun olması, iki sütun olması işi enteresan kılıyor. Zaten şu kısım biraz enteresan yani. Ama oraya takılmayacağız. Bu iki sütun Jakin Boaz sütunları şeytana açılan kapı demek arkadaşlar. Herkesin kendi seccade ya da kullandığı eşyalara bakarak inceleyebilirler. Bu benimkisi Jakin ve Boğa sütunlarının sütun dibi olduğundan sütun olduğunu anlıyoruz bu arada. Uydurma falan değil ama maalesef e, böyle bir şey var. Bu da hani bu motifler çiçek motifi gibi dursa da daha uzaktan baktığımız zaman genelde büyü ritüellerinde kullanılan şekli andırıyor. Zaten e, burada bir çıkmaza girmiş insan şekli gibi yani, değil mi? Ya da bir yaratık, neyse. O önemli değil. Ama bir e, subliminal mesajın benim de seccademde bulunuyor olması çok üzücü. E, yıllardır kullandığım bir seccadeydi bu. Bu Jakin Boaz sütunları. Evet. Dedim ki hem bunu paylaşayım hem de Jakin Boaz sütunları hakkında size bilgi vereyim. Neymiş bu Jakin Boaz sütunları? İyi seyirler. Kanala abone değilseniz en başta abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi Bey Channel ailesine sizleri de eğer abone değilseniz, eğer Hadi Bey Channel ailesinde değilseniz sizleri de Hadi Bey Channel ailesinde görmekten mutluluk duyarız. Jakin Boaz Sütunu. Jakin ve Boğa eski Mısır sembolüdür. Mısır'da Horus ve Sut göklerin ikiz mimarı ve dayanağıydılar. Birçok Mason locasındaki iki sütun da eski Mısır kaynaklıdır. Mısır'daki bu sütunların biri güneyde Tebes şehrinde, diğeri kuzeyde Heliopolis'tedir. Mısır'ın baş tanrısı Ptah'a adanmış Amente isimli tapınağın girişinde Süleyman Mabedi'nin girişinde olduğu gibi iki sütun vardı. Güneşle ilgili en eski mitlerde de sonsuzluğun giriş kapısı önünde dikili Akıl ve Kuvvet isimli iki sütundan bahsedilir. İddialara göre Mısır piramitlerinin yanlarının üçgen olması mimari bir tesadüf değildir. Eski Mısır'da eşkenar üçgenin Tanrı'ya, Tanrı'yla nurun sembolü oluşunun ve Isis, Osiris, Horus üçlemesinin etkili olduğu düşünülmektedir. Mısırlıların mimaride oranlama konusundaki başarıları sanatsal ifade biçimlerinin hepsinde ortaya çıkmakta ve sayı sembolizmine verdikleri önemi vurgulamaktadır. Bu oranların belli dini kavramları belirten anlamlar taşımaları yüksek olasılıklıdır. İki sütunlar, Jakin ve Boaz sütunları gökyüzünü kaldıran sütunları ifade etmekte. Avlu içerisindeki kara taşlarından oluşan pirinç deryası kozmik okyanusu temsil eder. Bir Yahudi mamulü olan J B viskisinin bile ismi Jakin Boaz sütunlarından gelmekte. Süleyman Mabedi'nin girişindeki iki sütun Yakin ve Boaz sütunlarının anlamları eril ve dişi ilkeyi temsil ettiği söylenmekte. Aynı zamanda Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman'ı da simgelediği söylenmektedir. Davud'un sözcük anlamı sevilen, sevgili demekken Süleyman'ın sözcük anlamı ise barış adamıdır. Eski ahitte yakin kurmak, Boaz ise güç ve kuvvet anlamlarına gelmekte. Mabet figürüne göre ise insanın üstünde durduğu iki ayağını simgelemektedir. Bu sütunlar aslında dış aleme aittirler. Yakin ve Boaz sütunları ile ilgili son ekleyeceğimiz şeyler, aslında biz bunların çoğunu bu zamana kadar defalarca gördük. Mesela Super Mario oyununda Yakin ve Boaz sütunlarını gördük. Hatta zemininde pirinç okyanus dediğimiz karo taşları görüldü. Michael Jackson bile yine kliplerinde zeminde karo taşlarıyla Yakin Boaz sütunlarını gösteren sembolizelerde bulundu. Yine aynı şekilde Blood of the Dance Floor isimli afişinde de Michael Jackson'ın aynı şekilde o sembolizmi yaşattığı görülüyor. Yine aynı şekilde İkiz Kuleler'de ve e, Yüzüklerin Efendisi filminde de ve beşinci Element filminde de aynı şekilde bu Jakin Boaz sütunlarını subliminal mesaj olarak görmüştük. Ben de dediğim gibi size kendi seccademde Yakin ve Boaz sütunlarını görünce biraz üzüldüm. Esasında Yakin ve Boaz sütunlarından son bir dipnot, şeytanın bulunduğu aleme açılan kapı olarak ifade edildiği Illuminati örgütünün bilgileri arasında olduğu söylenmekte. Değerli arkadaşlar, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.